Uğurlu zamanı kaçırıyoruz. Hemen damadı çağırın.
Evet. Kiran, git ne olduğuna bak. Neden gecikti?
Baba, annem abimi de alıp geleceğini söylemişti.
Oh, olamaz. Öyleyse ana oğul nerede peki?
Sanjay, Ashwin, gidin bakın bakalım neden bu kadar gecikmişler. Dhruv'u buraya getirin.
Tamam amca. Ne oldu Dhruv? Saatlerdir aşağı gelmeni bekliyoruz. Neden bu kadar geciktin ha?
Hazırlanman gelinden bile uzun sürüyor Dhruv.
Hadi gidelim, geç kaldık. Yoksa uğurlu saati kaçıracağız.
Abla, vay canına. Müstakbel damadımız nikahın kıyılacağı yere gidiyor. Biraz daha sabret ha. Birazdan onun yanı başında olacaksın abla. <laughs>
Lütfen beni bağışla Dhruv. Beni bağışla. Evlenmeni bu şekilde engellediğim için. Ama bu senin içindi. Hayatını mahvetmemen içindi. Thapki ile ömür boyu mutsuz olacaktın. Bu yüzden Thapki'nin bir başkasıyla evlenmesi gerekiyordu oğlum. Ben oğlumu tanırım. Kendine geldiğinde çok incineceksin canım. Bundan eminim. Ama günün birinde sevgili anneciğine teşekkür edeceksin.
Nikah boyunca elini hep tutacağım ve ondan sonra bu adam senin elini ölene kadar hiç bırakmayacak.